Selamun aleyküm hanımlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Güzellikler, bereketler üstünüze olsun. Şimdi size bir güzel model yapacağım. Önceden tığımı hazırladım. Milimi hazırladım. Şimdi size güzel bir model yapacağım. Bir tane mil başı alıyoruz. Şöyle mil başı alıp ikisini birlikte başlayıp kesiyoruz. Yani kesiyoruz. Bir mil başı alıp kesiyoruz. Yani ipimizi tığımıza dolayıp bir mil başı alıp kesiyoruz böyle. Şöyle sarıyoruz. İkisini birlikte kesiyorum. Yani tek ip yapıyorum ikisini birden. Şöyle tığıma sarıyorum. Kesiyorum. Böyle güzel bir model, atkı, bere, yelek de yapabilirsiniz. Güzel bir model oluyor. Ben beğenmiştim. Şu anda modelim elimde değil. Güzel bir model yapacağız inşallah. Şimdi aynı bir aldım şunu. Tekrar mil başımı aldım. İkisini birlikte tekrar örüyorum. Şöyle tığıma sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şöyle aldım. Şöyle aldım. İkisini birlikte tığıma böyle birlikte örüyorum şöyle. İkisini birlikte örüyorum. Yani hem buradan çoğaltıyorum hem buradan kesiyorum. Şöyle yapıyorum. Şunun ikisini birlikte kesiyorum. Bak. Size yavaş yavaş gösteriyorum. Yelek modeli olabilir, yazlık, atkı olabilir. Çocuklarınıza çift katlı ipten bere yapabilirsiniz. Ben çift katlı ipten bere yapmıştım. Atkı yapmıştım. Ama şimdi beyazdan bak böyle modelimiz ortaya çıkıyor. Ben lastiksiz yaptım. Lastiksiz de güzel oluyor. Alta lastik yapmıyorum. Tığla oyalayabilirsiniz alt tarafını. Bak aynı işlem yapıyorum. Şimdi ipimi ve aldım. Şöyle sardım. İkisini birlikte örüyorum. Şöyle ipimi tığıma sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şöyle tığıma sarıp ikisini birlikte örüyorum şöyle. Size bunu bak böyle. Böyle devam ediyoruz. Arkası, önü aynı işlem devam.
Bak gösteriyorum. Tripodumu biraz daha yüksek aldım. Şimdi aynı işlemi sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şunu sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Böyle sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şöyle. Böyle yelek yapabilirsin. Bak yazlık çok güzel modelimiz çıkmaya başladı. Yazlık yeleğimiz, atkımız, beremiz. Yazlık, kışlık. Ben bu ipim normal yeleklik ip. Etrofil. Şu anda beyazdan yaptım. Bu etrofil bir ipliğimiz. Güzel. Tüylü değil. İlk başımızda hep bir tane ipimiz kalıyor. Bak böyle kalacak. Bunu sarıyoruz. Şöyle size uzaktan çekmeyeyim. Şöyle sarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bunu ipimi sarıyorum. İkisini birlikte hep devam ediyoruz böyle. Sakın yanlış yapmayın. Bak böyle yapmazsanız modeliniz başka tarafa geçip gidiyor. Dikkatli olmanız lazım bunu örerken. Aynı düzende gitmesi lazım. Bir yanlışınız bayağı bir kötü oluyor. Şöyle ipimizi sarıyoruz. İpimize tığımızı sarıp böyle ikisini birlikte son yeri ikisini birlikte yapıyoruz. Böyle. Şöyle modelimizi iyice göstereyim. Beyaz olduğundan görünmüyor. Bak ipimi tığıma sarıyorum. Ben birkaç tane ördüm. Bak güzel olsun diye size göstereyim diye. Nasıl? Şöyle bak. Bu yazlık. Kışlık da olabilir. Bir şey olmuyor. Nasıl olsa güzel bir model. Kışlık, yazlık kullanabilirsin. Atkı, bere. Şöyle göstereyim bak. Şimdi örüyorum. Öreyim biraz size göstermek için bak. Şöyle ipimi tığıma sarıp ikisini birlikte örüyorum. Şöyle birlikte. Bu tarafa, yani şu ortadaki diken üstünden örüyorsunuz. Böyle alıp ikisini birlikte. Bir tane çoğaltırsanız, azaltırsanız modeliniz kötü olur.
Nasıl göstersem? Siyah bir şey şöyle. Bak, modelimizi göstermek için yaptım. Şöyle açtığımızda çok güzel bir model. Yazlık, kışlık odaklasın da çok güzel oluyor. Ben çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah güzel bir modelimiz olur. Bakın böyle. Başka işlemimiz yok. Böyle devam ediyoruz. Yanlış yapmayın. Sakın yanlış yapmayın. Yanlış olduğunda modeliniz başka tarafa gidebiliyor. Eğik oluyor, topak oluyor. Bu dik olarak gitmezse modelinizde yanlışlık vardır demektir. Bak böyle dik olacak giderken. Dik olması gerekiyor. Dik olmazsa modelinizde bir yanlışlık olduğunu öğrenebilirsiniz. Çok kolay, çok güzel. Salaş TikTok yeleği yapabilirsiniz. Türbanlı hanımlar için de uzun yelek, ceket çok güzel olur. Güzel bir yelek modeli hanımlar. Bakın bu kadar ördüm. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapamazsanız tekrar Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Size tekrar başka bir iple gösterebilirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.